Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün 17 Temmuz Pazartesi. Çok güzel bir hava var Bolu'da. Sizlere muhteşem bir bahçe turu yaptıracağım bugün. İlk önce Latinlerle başlamak istiyorum. Latin çiçekleriyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Bunları ben tohumlarını Şok Market'ten almıştım. Latinler, gündüz güzelleri, akşam sefaları. Sizlere son durumlarını göstereceğim arkadaşlar. Birkaç ay içinde bakın görüyorsunuz gayet güzel geliştiler, büyüdüler. Çok çabuk büyüyen, gelişen bir çiçek türü Latin çiçekleri arkadaşlar. Turuncu, kırmızı, yavru ağzı 3 renk varmış tohumlarının içinde. Bakın bu da gün güzeli yan tarafında gördüğünüz. O da çiçek açmaya hazırlanıyor. Latin çiçekleri arkadaşlar yaprakları, çiçekleri ve tohumları yenebiliyormuş. İnternetten araştırdığımda gördüm, denemedim ama internetten dediğim gibi araştırırken okumuştum. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Bakın gayet güzel görünüyorlar. Fide şaşırtma yaptım. Çıktıktan sonra fideleri böyle ikişer ikişer kök halinde diktim. Şimdilik gayet güzel büyüyorlar. Henüz hiç tohumlanmadılar. Çünkü daha yeni çiçek açmaya başladılar. Tohum kapsülleri oluşturduğunda da sizlere yine ayrıyetten çekerim, gösteririm arkadaşlar. Bunlar da gün güzellerinin açmış olan çiçekleri. Birkaç tanesi böyle yeni açmaya başladı. Bakın ne kadar güzel çiçekleri var. Bir sarmaşık türüymüş arkadaşlar. İlk defa bu çiçeği ben bahçeme ektim. O yüzden böyle sarmaşık türü olduğunu bilemedim. Tırmanacak, böyle tutunacak bir alan istiyor aslında. Ama artık bunları söküp başka bir yere dikemeyeceğime göre diplerine böyle destek çubuğu gibi bir şeyler ayarlamam lazım artık. Bakın renkleri ne kadar güzel, çiçekleri nasıl muhteşem. Şöyle şurada da uçuk pembe bir renk var.
Burada da arkadaşlar Gallardia en son kurulan pazardan, çiçek tezgahından almıştım. Gayret çiçeği de deniyor. Soğuğa dayanıklı olduğunu öğrendim internetten araştırdıktan sonra ve almaya karar verdim. Rengi çok hoş. Birkaç yere de dikerken kökünden ayırıp çoğaltarak diktim bahçeme arkadaşlar. Görüyorsunuz, bol gübre de döktüm. Umarım çok güzel gelişir, büyür, çoğalır, güzel güzel çiçekler açar. Evet, gazanyalarım arkadaşlar. Bu gazanyamın rengini çok seviyorum. Çok göz alıcı bir rengi var. Rabbimin sonsuz sanatının göstergesi arkadaşlar bunlar. Bunlara hayran olmamak elde değil bu güzelliklere. Gazanyaları çok seviyorum arkadaşlar. Bakımı çok kolay, çok gösterişli çiçekler. Fakat zirai donlarda Bolu'da korumaya almak gerekiyor. Zirai donlara dayanmıyor arkadaşlar. Daha ılıman bölgelerde tabii bahçenize dikebilirsiniz. Korumaya almanıza da gerek yok ama buralar biliyorsunuz çok soğuk olduğu için korumaya almak gerekiyor. Çok kolay da çoğaltabiliyorsunuz. Hemen böyle kökünden ayırıp diktiğiniz takdirde çok çabuk tutan, çok çabuk çoğalan, gösterişli çok güzel çiçekler, gazanyalar arkadaşlar. Bu da turuncu olanı. Bir tane de Denizli'den sarı kırmızı olanını almıştım. Gönül ister ki her rengini alalım ama kışın tabii nereye koyacağız bu kadar çiçeği. Hemen şu tarafta da asma gülümü göstermek istiyorum arkadaşlar. Artık ağaca tırmanmış tamamen. Hanımeli çiçeğim de öyle mis kokusuyla teli tamamen kapladı. Asma gülümle beraber iç içe çok güzel bir şekilde büyüyüp kardeş kardeş geçiniyorlar. Asma güllerin ve hanımeli çiçeğinin en güzel, en gösterişli zamanları arkadaşlar bu zamanlar. Güller ayrı güzel kokuyor. Hanımeli ayrı güzel kokuyor. Mis gibi kokuları her yeri sarıyor. Şöyle geriden görünüşü de tamamen bir duvar oluşturmuş durumda. Telin üzerinde hanımeli ve güller. Bunlar da ahududularım arkadaşlar. Oğlum çok sevdiği için bahçeme ekmiştim. Ve burada da Muhteşem görüntüsüyle bordo, kadife dokusuyla muhteşem bir gülüm var. Kocaman da açmış. Karanfillerim de yine açmaya başladılar arkadaşlar. Çok güzel kokuyorlar. Bunlar klasik bildiğimiz karanfiller. Tohumlarıyla çok çabuk çoğalabiliyor arkadaşlar. Tohumlarını serptiğinizde her yerden pıtır pıtır çıkıyorlar ve bir sene sonra çiçek açmaya da başlıyorlar. Mis kokularıyla beraber yanında Aslan Ağzı ve Hüsnü Yusuflarım açmaya devam ediyor. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.